Barcelonadan Valencia'ya giderken <laughs> dinlenme tesisindeyiz. Gıcık oluyor habire video çekiyorum diye. Otoban dinlenme tesisleri. Elektrikli arabalar şarj oluyor şurada. Şurada yemek yeniyor. Kıytırık bir menü. Doyacağın kadar yiyorsun. on altı euro mu öyle bir şey. Valencia otobüs istasyonu burası. Avanza ile Alsa. Bu ikisi çok yaygın. Bizim metro ile işte Kamil Koç gibi filan. Natalya benim <laughs> çantayı çekmeye çalışıyor. Çekemiyor. Gitmiyor. Onun çantası yine on numara. Fişek gibi gidiyor. Otelimize gitmek için Valencia'da metro istasyonuna geldik. Bu da onların bayrağı herhalde. Valencia bayrağı. Buraya geliyor musun? Kartını buraya sokup okutuyor musun? Trene binerken ama buraya girerken ne kontrol var ne bir şey var.
Hello, Valencia.
Bu ağaçlar burada meşhurmuş. Ne ağacı o hatırlamıyorum ama unuttum. Abidik gubidik. Vay çok geniş.
<laughs> Yes, you were in, in park.
What is this tree? This, uh... This is the tree. Something interesting.
Meow. Meow. Meow.
Evet, Valencia'nın pazarına denk geldik. Şöyle bir göstereyim, fiyatlara bakmaya hiç vaktimiz yok. Daha sonra geliriz. Eğer bizi halledersek her şeye bakarız zaten. One euro.
One euro.
Burada one eurocular varmış. Her yer one euro. Hemen altı kere on sekiz yüz seksen euro, yüz seksen lira. Neymiş? bir euro otuz lira, otuz lira. dört kere dört kere on iki yüz yirmi lira. altmış lira, iki euro.
Pazar yeri. Böyle arada böyle enteresan güzel binalar da oluyor. Niye N I E number alacağımız yere doğru gidiyoruz. N I E number, N I E, <laughs> N I E alabilirsek tabi. Sormaya gideceğiz ne gerekiyor. Heh, burası da İspanya'da, Valencia'da sıcağın altında serinleme noktası. Su buharı atıyorlar. Oh, bana doğru geliyor. Oh oh. Şu küçük bir baha yapmışlar. Sanki çölün ortasında gibi. Şuralar sıcak yanıyor. Burası serin rüzgarla beraber üstüme üstüme geliyor. Oh. Burada böyle bir oyuncak yapmışlar. Suyu çeviriyor. Natalya kendine bir oyuncak buldu. Bu da Katarina Katedrali'ymiş. Ama büyükmüş ha. Sadece kule, kule ne şu galiba. Kuleye çıkarsan iki buçuk euro, komple genel dokuz euro. Dondurma, let's check. Bir dondurma dört beş euro civarında külah. Neyse. Ee, Valencia'nın yeşil koridoruna doğru gidiyoruz. Haritada şurada gördüğünüz gibi. Hava çok sıcak. Oradan doğru, koridordan doğru denize doğru akarız. Ee, Katarina Katedrali.
Of Valencia.
Valencia'nın sembolüymüş. Çeşmeye geçtik. Ya o çeşmede suda ağır bir klor kokusu var. Valencia'da nerede çeşmeyi açsam çok ağır bir ağır bir klor kokusu alıyorum her yerden. Bulduğumuz her A T M'ye takıyoruz. Komisyon ne kesiyor, ne veriyor filan. Böyle böyle keşfediyoruz bankaları filan. Güzel yerler ya. Bu karşıda bir kale. Domates güzel. Dokundum, elledim. Bu da dandirik olanı altmış beş yetmiş lira filan. Muz iki euro, patates otuz kırk lira, kırk lira filan. Mango canavarı aldı bir tane. üç, iki buçuk euro. Kilo değil mi? Kilo hesabı evet. Mesela bir kale girişim yok, kapı sadece. Valencia bayrağı. Ah, şöyle hoş tatlı bir meydan. Neymiş bu, yazıyor bakalım. Aa, İspanyol İç Savaşı ile alakalı bir anıt olsa gerek. Hızlıca okudum baktım.
This is a castle.
Pencereler bu kadar küçük. Aa, o ayı emmi ne yapıyor orada?
Bu da kalenin timsah dolu dereleri mi? Bu sıcakta. İçinde klima yoksa yoktur yani. Daha yeni çözdüm ya. Para kazanıyormuş. Şuraya para atıyoruz. Para atınca oynuyor herhalde. Bu kale on dördüncü yüzyılda yapılmaya başlanmış. Bayağı eskiymiş. Orta Çağ Kalesi. Şöyle şuraya koç başını dayadığı zaman şuradaki deliklerden, aa şurada aşağı kızgın yağ atıyorlar. Aynısı şurada da var. Kapı içine girdiğinde. Şurada da var. Ondan sonra şu deliklerden ok atıyorlar filan. Heh, geldik Valencia'nın yeşil koridoruna. Şehri ikiye bölüyor, üçe bölüyor. Koridoru geçen bir köprü, yürüme köprüsü. Böyle bir taraf böyle, öbür taraf da öyle. Let's go down'ın bahsettiğim yeşil koridorun içindeyiz. Natalya bir şeyler yapıyor orada. Şehrin bir tarafı, öbür tarafı bayağı geniş bir koridor böyle gidiyor. Bakalım nerelere gidiyor. Haritada direkt gözüküyor. Yeşil bir koridor. Valencia merkezin etrafında böyle bir dönüyor. Yarım hilal şeklinde boyu boyunca. Biz denize giden koldayız şimdi. Plaja. Şu metro girişi ilgimi çekti. Bu pistonlu bir sistem kurmuşlar. Herhalde metro saati bittiğinde bu piston çekiyor. Bu istasyon aşağı doğru kapatıyor herhalde. Üstten yürüme yolu. Bu Valencia'nın yeşil koridoru dediğim yer aslında önceden bir nehirmiş. Nehiri kapatıp bloke edip böyle yeşil alana çevirmişler. I don't know what it is. Okay. Bunlar su fountain diye geçiyor. Her yerde var. Barcelona'da, Valencia'da. Buradan vuruyorsun bir tane. Video içilebildiği söyleniyor. Ben tadını sevmedim. Fountain neydi? Fountain, right? Fountain diye bir uygulama var Google Play Store'da.
This is more maybe. Fantis diye bir uygulama var. Şehirdeki her yerdeki su kaynaklarını böyle bulabiliyorsun. Meşhur yeşil yolun sonunda böyle devasa bir şey inşa etmişler. İçinde akvaryum varmış. Ne vardı başka? Müze varmış. Arboretum tarzı bir şey var. Tam adını bilmiyorum. Fauna gibi üstten kapatılmış. Devamı da var. Yani bir bitki ortamı oluşturulmuş. Sıcaklık vesaire sabit tutuluyor. Türkiye'de de benzer bir şeyler var. Bu ben nerede? Antalya'da. Neydi adı ya? Antalya'da Expo Center'da var böyle bir şey. İçeriye girmeyiz herhalde biz ama biraz tuzlu yanlış hatırlamıyorsam. Come, come.
This, you know.
Miau. Okay. Bu da oranın planı. Bayağı büyük. Biz sadece şu zımbırtıyı görüyoruz. Şu devasa balina, ne balina iskeleti mi var? Öyle bir şey varmış içinde. İsteyen gelir bakar. Şöyle ismini göstereyim. Burası meşhur Valencia'nın e, gezecek yerleri diye arattığınızda zaten direkt göreceksiniz siz bunu. Bizim aslında niyetimiz hiç buralara gelmek değildi. Biz plaja yeşil yoldan yürüyorduk. Bu, bu zımbırtı karşımıza çıktı. Biz birçok müze, kale hep böyle yürürken rastgele dolaşırken hep karşımıza çıktı. Şu ileride yunuslarla gösteri yapılıyor derin ilerisi. Tam emin, tam emin değilim. Ya burası ya daha ileride. Burası giderek derinleşiyor. Üstten araba yolu geçiyor köprü. Burası yüzmeye açık olsaymış şahane olurmuş ya. Çok büyük ve çok güzel. Su bu kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum da çok berrak, temiz. Balina iskeleti herhalde şunda. Araba yolu üstümüzden köprü geçiyor ama çok güzel yapmışlar. Suyun ortasına ağaç dikmişler. Şu karşı şey zımbırtın içine bir ağaçlı bir bölüm var ama o gidebilirsek. Bu zımbırtının içine girdik. Burada bir küre daha çıktı, yarım küre. Hah, burada da pistonlu bir sistem kurmuşlar gene. Şu komple aşağıyı pencere gibi açıp kapatıyor herhalde. Çok büyük ya. Mesela yani boyutunu nasıl göstereyim? Ahan da böyle dev gibi bir şey. Hayvan gibi. Kuşlar orada.
Cinema.
Bu kürenin etrafında da sinema mı? Ha, bu üç boyutlu, biz ben bunu duymuştum. İçerisi üç boyutlu üç yüz altmış derecelik bir sinema şey bu. Sinema. Yani içeriden tavana yansıtma. İçeride çeşitli filmler gösterimde. Sunumlar artık neyse bilemiyorum fazla. Vaktimiz yok, biz pas geçiyoruz. O yarım kürenin içeriden çıkışı, kapılar gene enteresan, dönerli. Balina solungaçları gibi. Ardından bir başka bir şey. Bu çok daha büyük.
Şu içeride ne var acaba? Burası yani çok büyük. Böyle vakit ayırıp gelip para harcamaya değecek bir yere benziyor. Eğer bir kere geliniyorsa. Vak vakit vaktimiz olduğunda ben gel gelirim şahsen. Şu zımbırtı bayağı yüksek. Yani bizdeki F S M köprüsünün yüksekliğini yüksekliği kadar var gibi duruyor. Sanki daha fazla bile olabilir. Yani kamerada çok anlaşılmıyordur diye açıklıyorum ben buradan. O kadar yüksek duruyor. Zaten arabalar geçiyor. Bilmiyorum, anlaşılır oradan. Bayağı büyük. Onun arkasındaki devasa yarım kürede herhalde bitkilerin olduğu yer. Kaplumbağalar varmış. İçeride bir şeyler var ama sinema. Vallahi keşfedilecek çok şey var. Bir ara geleceğiz.
Uh, which is opposite to.
Alicante plaja gideceğiz. Ulaşamıyoruz bir türlü. Uygulamadan baktık nasıl gideriz. Otobüs durak bulduk. En yakın neresi neresi nerede durak nerede durak. Dolandık dolandık. En son bulduk, şu direğin kendisi durakmış. Burasıymış yani. E M T durak demek herhalde. İşte burası Valencia plajı. Çok büyük. Çok geniş. İşte bu da şapkamdaki delik. Kumu çok geriden başlıyor. Daha girer girmez bayıldım. Ayak yıkama suyu çıkışta. Çok iyi. Konumu çok iyi. Bu kral yolunu da denize kadar uzatmışlar. Kuma bata çıka gitmiyorsun. Where you go? What?
Bizim kaldığımız kulübe bura.